Merhaba, ben Burak. Bu videoda sizlerle beraber Windows'ta dört gigabayt ekran kartlarıyla kazım yapacağız. Artık biliyorsunuz Ethereum kazamıyor dört gigabaytlarla. Ee, çünkü çok hash düştü. Hash düşümünden dolayı artık para kazandırmıyor. Ee, ne yapıyoruz? Bundan sonra başka altcoin'leri kazmaya başlayacağız dört gigabaytlarla. Onlardan birisi Raven Coin. Şu an Ethereum'dan sonra dört gigabaytlar için konuşuyorum. En karlı coin Raven Coin. Raven Coin'e de kazmak için şimdi ben size anlatacağım. Hem önce Windows'ta kazacağız, ondan sonra Hiveos'ta kazacağız. İkisini de size ben göstereceğim, anlatacağım. Evinizde, masaüstü bilgisayarınızda dört gigabayt ekran kartı varsa şu an onunla Raven Coin kazanabilir, kazabilirsiniz. Hem birikim yapmak istiyorsanız ya da e, T L'ye dönüştürüp çekmek istiyorsanız, istiyorsanız Raven Coin kazabilirsiniz. Hemen başlayalım. Ne indireceğiz? E, hangi ayarları yapacağız? Hangi cüzdanı kullanacağız? Onları size anlatırken göstereceğim aynı zamanda. Ee, ince detaylar, ince püf noktaları var. Eğer videoyu izlerseniz o ince detaylar ve püf noktaları kaçırmazsınız ve inanılmaz işinize yarar o ince detaylar. Şimdi ben sizi bu tarafa alıyorum. Yeni bir sekme açıyorum. Önce e, Team Rig Miner indireceğiz. Çünkü Ravencoin'de en performans aldığım dört beş tane miner programı denedim ama en performanslı T R M, yani Team Rig Miner. Onu indirelim. Onun için önce Google'a girelim. Buraya yazalım. Team Rig Miner Kawpow yazıyoruz. Şu en üstte GitHub çıktı. Ona tıklayalım. Evet. Biz şu an Windows'ta kazacağımız için Windows olanı indiriyoruz. Masa üstüne indirelim. Tabi virüs programını kapatıyorsunuz, Defender'ı kapatıyorsunuz e, silmemesi için. Evet. Zaten indirmiştim ama sizin için bir daha indirdim. Bunu sağ tıklayıp masa üstüne açalım. Şimdi görüyorsunuz burada hem e, Ethereum kazabiliyoruz, E T C kazabiliyoruz, K P O kazabiliyoruz. Artık ne istiyorsanız onu buradan kazabilirsiniz. Şimdi biz tabii ki ayarlar yapmamız lazım. Şimdi hangi havuza kalacağız? O önemli. Siz hangi havuzu kullanıyorsanız o havuzun ayarlarını start K P O bat dosyasına düzenleden yazmanız gerekiyor. Ben de o şekilde yazacağım. Şimdi öncelikle ben e, iki miners nokta com kullanıyorum. iki miners nokta yanlış yazdım ama neyse. iki miners'a giriyorum. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. E, havuzlara girelim. Biz Raven Coin kazacağımız için Raven'e tıklıyoruz. Bakın burada hızlı başlat var. Ayarları öğrenmemiz lazım çünkü. Hızlı başlata tıklıyorum.
Şimdi aşağıya indiğimde madencilik ayarları var. Biz ne kullanacağız? Team Rig Miner kullanacağız. O da demiş ki bakın bu ayarları bu şekilde yapacaksınız demiş. Biz Stratum tarafını kopyalıyoruz. Kopyaladık. Daha sonra bat dosyasına geliyoruz. Şurayı değiştiriyoruz. Ne yaptık biz? iki mining nokta com yaptık. Şimdi de adresimiz var. Şimdi adresi de değiştirmemiz gerekiyor. Ben e, Binance borsasındaki adresi kullanacağım. Siz e, başka bir borsa kullanıyorsanız onu yazabilirsiniz. Binance borsasının spot cüzdanlardan yatırma kısmında Raven Coin'e gelirseniz buradaki cüzdan adresimizi kopyala deyip tekrar bat dosyasına gelip şurayı siliyoruz. Sağ tıkladığımızda yapıştır dediğimizde şu an Binance borsasındaki Raven Coin yatırma cüzdanımızı buraya yapıştırdık. E, havuz I P'mizi de havuz adresimizi de yapıştırdık. Şimdi burada başka işimiz yok bizim. Havuzumuz tamam. E, cüzdanımız da tamam. Kaydedip çıkıyoruz. Şimdi burada bakın Cup of Tuning diye bir tane dosya var. Notepad var. Onu aç, açıyoruz. Burada size anlatıyor. Eğer e, Türkçe'ye çevirip İngilizce biliyorsanız okuyabilirsiniz. Yoksa benim gibi İngilizce bilmiyorsanız Türkçe'ye çevirip de anlayabilirsiniz. Burada anlatmış nelerin yapılacağı, hangi e, ekran kartlarının nasıl ayarları olması gerektiğini. Bence burası çok önemli. O detaylardan birisi de burada en alta indiğinizde bakın görüyorsunuz. Hangi ekran kartı kaç hash verdi burada gözüküyor. Şimdi dört gigabaytlarla Raven kazmanın işte bu güzelliği var ve o eski kartları değerlendirmenin buradaki güzelliği var. Bakın dört gigabayt bir ekran kartı on dört hash veriyor. beş bin yedi yüz sekiz gigabaytlık şu an piyasa değeri on dokuz bin lira, sekiz bin, on bin T L olan bir ekran kartı yirmi üç hash veriyor. Şu an dört gigabayt bir ekran kartının fiyatı bin, bin beş yüz, iki bin arasında değişiyor. Yani iki tane e, ekran kartı alsanız bin beş yüzden, tabii ben alın demiyorum kesinlikle dört gigabayt, yani ben alın demiyorum ama örnek vermek için konuşuyorum. dört gigabayt iki tane ekran kartı almış olsanız e, üç bin lira yapar. on bin liralık performans alıyorsunuz şu anda üç bin lira karttan. Onun için hatta daha fazlasını alıyorsunuz yani. Onun için buradaki görsel çok önemli ve çok güzel. Bir de ayarlarımız nasıl olacağını burada size anlatıyor. Core Clock diyor ki, tabii dört gigabayt için konuşuyorum, bin yüz olsun. Mem Clock iki bin olsun, voltaj sekiz yüz elli yapın, on dört H alırsınız diyor. Tabii üç aşağı beş yukarı. Tabii sizin ekran kartınız benimki desteklemiyor. iki bin belli kız, e, belli kızı iki bin çıkmıyor benimki. Mesela bin dokuz yüzde sonra kilitliyor makine. Ben bin dokuz yüz bırakıyorum. Siz e, iki bin yaparsınız. Kilitlerse bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli neyse o ayarı siz kendiniz tutturabilirsiniz.
Tabi e, ekran kartı bozulmaz, herhangi bir şey olmaz. Çünkü e, Radeon programı, Radeon Software programı kendisi Wattman olarak e, ayarları eski haline getiriyor. Ekran kartımızı makinemizi korumaya alıyor. Ayarları yanlış yapsanız da herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Burası önemli bir menü. Bu açık kalsın. Diğer ekran kartları da size gösteriyor. Tabi A M D olarak vermiş bunları. E, çünkü Team Rig Miner'da Nvidia çalışmıyor zaten. Onun için sadece A M D olarak göstermiş. Bunu burada dursun. Şimdi biz ne yaptık? E, Miner programımızı indirdik. Havuzumuz, e, cüzdanımıza girdik. E, Raven cüzdanımızı yatırma kısmındakini kopyaladık. Ha, e, daha sonra havuzumuzu belirledik. Havuzun I P'sini K P O bat dosyasının içine düzenledikten sonra güzelce yapıştırdık. Eğer bunlardan bir tanesi yanlış olursa, mesela havuz yanlış yazarsanız program açılıp kapanır kendisi. Herhangi bir işlem yapmaz. Ya da yanlış bir şey olduğu zaman ya hata verir ya da program açılıp kapatır. Tabii bunu kullanırken Defender ve virüs programını açık bırakmıyorsunuz. Şu an ayarlarımızı yaptık. Tekrar önemli bir noktaya değiniyorum. Püf noktasını. Bu ayarlardan, ekran kartından, gelişmişten G P U iş yükünü bilgi işlem yapıyorsunuz. Bu yeni kartlarda yok. Yani beş bin yedi yüz beş bin altı yüz varsa zaten bunu yapamaz. Ama R X dört yüz seksen, dört yüz yetmiş, beş yüz yetmiş ekran kartınız varsa bu iş yükünü değiştirip bilgi işlem yapabilirsiniz. Normalde bunu ekran kartını bırakırsanız yarı yarıya hash fark ediyor. Mesela şu an on üç alacaksak altıyı da alıyoruz. Ama bilgi işlem yaptığım zaman direkt ben iki katına çıkmış oluyor. Ee, herhangi bir zararı yok. Bilgi, bilgi G P U iş yükünü buraya bilgi işlemi atıyor. Ee, normal kullanacağınız zaman böyle kullanabilirsiniz. Normal kullanacağınız zaman ekran kartını da değiştirebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şimdi bunu da yaptığımız yapıyoruz. Daha sonra performanslar ayarlanıyor'a geliyoruz. Çünkü manuel ayar yapacağız. Bu burada dursun. Şimdi ayarlarımızı yaptık. Gayet güzel. Sırasıyla tekrar etmiyorum. Ee, bu şekilde yaptığınızda, video izlediğinizde ayarları yaptıktan sonra Start K P O diyoruz. Ve miner programımız çalışmaya başlıyor. Şu an server'a bağlanıyor. Şu an D A C oluşturuyor.
Ha, onu da belirtmedim ama siz videoyu takip edersiniz. Ee, boş yükte, yani herhangi bir mining programı çalıştırmadan önce yüz yüz on beş arasında sistem kendisi çalışma e, wattı vardı, onu gördünüz. Yani sistem boş yükte yüz watt yüz on beş watt arasında çalışıyor. Şu an bakalım mining programı çalıştırıp mining yaptığımız zaman bakalım e, kaç watt çekecek. Tabii onu da hesaplama yaparken, onu da göstereceğim. Hesaplama yaparken göreceksiniz. Şu an dört H ile başladı kendisi. Burada görebiliyorsunuz şu an altmış dört derece çalışıyor fan otuz birde. Bunu manuel fan'a alacağım, birazdan size de göstereceğim. Fan ayarını arttırıp dereceyi elli sekiz derece çekmem gerekiyor. Bu şekilde çalıştırırsanız altmış sekiz derece oldu. Çalıştırırsanız e, ekran kartının ömründen yersiniz. elli sekiz dereceye geçmemeye çalışıyorsunuz. elli sekiz dereceye kesinlikle geçmeyin. Şu an on bir H alıyoruz. Tabi ayar yapmadık. Şimdi Radeon programını açıyoruz. Manuel diyorum. Önce bakın yetmiş derece oldu. Fan hızımızı bir ayarlayalım. Şöyle biraz çekelim. Değişiklikleri uygula diyelim. Bakalım kaça çıkacak e, fan hızımız. Evet, iki bin yüzlere çıktı. Şu an yetmiş derecede. Birazdan bu inecek aşağıya. Tabi bakacağım. Eğer elli sekizi tutturamazsam biraz daha arttırmam gerekecek. Şimdi gördüğünüz gibi on buçuk on bir H alıyorum ben. Şimdi buradan orada bana ne diyordu? bin yüz ayarlayın diyordu. Frekansımı bin yüze çekiyorum. Eksi on beş yapalım. Bakalım kaç olacak? bin elli. Az oldu. bin seksen oldu. Bir daha çekelim. Heh, bakın saat hızımı Core Clock bin yüz ayarladım. Gayet güzel. Şimdi de bellek hızımızı biraz arttıralım. Dedim ben bin dokuz yüzden sonrası çalışmıyor, kilitliyor. bin sekiz yüz elli yaparım önce. bin sekiz yüz elli yaptım. Ee, bellek hızını, çekirdek hızını da bin yüz yaptım. on bir doksanlara çıktı. Tabii bakın e, altmış sekiz derecede şu anda ekran kartı sıcaklığı hala yüksek. Düşürmem lazım onu. Çünkü bu şekilde kullanırsam, uzun vadede bu şekilde kullanırsam zarar veririm. Bakın on iki buçuğa çıkarttım şu anda. Tabii ekran kartı ben biraz daha hızlandırmam gerekiyor. Şöyle bir nebze daha kaldıralım. iki bin R P M'de çalışıyor, bakalım kaça çıkacak şimdi. iki bin iki yüz seksen iki bin üç yüz R P M çıktı. Şu an on iki buçuk H alıyorum. elli altmış yedi derecedeyim. Hala biraz çıkarmam gerekiyor. Ee, ekran kartı fazla ısınıyor.
iki bin dört yüz R P M'le çıkarttım. Biraz bekleyelim bakalım. Düşmezse biraz daha arttıracağım. Şu an gördüğünüz gibi on iki buçuk H ile kazım yapıyorum ben. Tabii şuraya bakmam lazım. Şu an üç yüz watt çekiyor. yüz yirmi demiştik. Yani şu an yüz yetmiş yüz seksen watt ekran kartımız güç harcıyor. yüz yetmiş yüz seksen watt. Şimdi bunu biraz daha çıkarttırmak istiyorum. bin dokuz yüze getireceğim. Bakalım on iki buçuktan fazla alabilecek miyim? Şimdi bundan sonra şey yapacağız. Şimdi biz kaç wattta kaç hash aldığımızı ben size göstereceğim. Hemen ardından aynı makineyle Hiveos'a bağlanacağız. Bakalım aynı hash'ı aynı volt, e, wattta alabilecek miyiz ya da daha mı az çekecek, daha mı çok çekecek onu göreceğiz hep beraber. on iki buçuktan on iki seksen beşlere kadar çıkartabildik. Tabi bu kazıma başladıktan sonra bu adresi Raven coin cüzdanımızı iki miners'e yapıştırdıktan sonra iki miners'a havuzlar diyoruz, diyoruz. Raven coin burada cüzdanımızı yapıştırıp arama kısmına bastığımızda on on beş dakika sonra burada online olarak düşecek. Şu an boş olarak gösteriyor. Görüyorsunuz. on üç H'ta bize ne veriyor bakalım. What to Mine'a girelim. Buraya elimizle yazalım. K P O'du görüyorsunuz. on üç buçuktu. Pardon, on üç aldık biz. Kaç watt'ta almıştık? üç yüz watt'ta. Şu an günlük yetmiş beş sent para bırakıyor bize. Windows'ta kazarsanız tabii siz daha ayar tutturabilirsiniz. Siz belki iki yüz elli watt'ta çalıştırırsınız. Belki iki yüz watt'a çekersiniz. Onu e, size kalmış. Zaten sonra da Hiveos'ta kullanacağız beraber. Çektiğiniz zaman orada göreceksiniz. Evet, on üç H'ı e, günde yetmiş beş sent para bırakıyor elektrik çıktıktan sonra. Tabii cost burada yazıyor sıfır bir K W. O da ortalama yetmiş beş sente falan tekabül ediyor bizim. Şu an dolar biliyorsunuz yedi buçuklarda. Evet. Şimdi bu bu kadar. Windows'ta bu şekilde kazımınızı yapabilirsiniz. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Siz bu ayarlardan arttırıp kısıp kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Şimdi ben bunları kapatıyorum.
Şimdi laptopu çıkaracağım buraya. Zaten watt düşmüş olması lazım şu anda. Laptopu çıkaracağım. Laptopu çıkardıktan sonra göstereceğim. Hatta sormuştunuz siz. Yani flash disk kullanıyorum ama hard disk sökmem gerekir mi diye. Kesinlikle hard disk sökmeniz lazım değil. Bu çocuğun bilgisayarı içinde kendi hard diski var. Zaten görüyorsunuz burada e, oyunları oyunları falan var zannedersem. Hiçbir donanımı sökmeden arkasında flash disk var. E, bu anakart F on iki ile boot ediyor. Açılışta F on ikiye basacağım. Şimdi zaten monitör çevirisi size de göstereceğim. F on ikiye basıp flash diskten başlat dediğimde direktmen Hiveos'a kendisi geçecek. Şu an yetmiş beş watt falan çekiyor. Biraz önce üç yüz watt çekmesi sebeplerinden birisi de e, video kayıt programını, ekran kayıt programını açtığım için biraz böldüğünden dolayı e, herhalde bir otuz kırk watt fazla gösterdi. Ayrıyetten hash düşümü de ondan dolayı olmuş olabilir. on iki buçuk on üç hash e, almıştık ya. Büyük ihtimal Hiveos'ta ya da o program olmasa Windows'ta siz daha fazla alabilirsiniz. on üç buçuk on dört hash alabilirsiniz. Ama kayıt programı açık olduğu için on iki buçukta sınırlandırdı ve fazla watt çektiğini düşünüyorum. Çünkü ilk gösterdiğimde kayıt programı açıkken yüz otuz yüz kırk wattlardaydı zannedersem. Siz daha iyi görmüşsünüzdür. Şu an yetmiş beş seksen wattlara düştü çünkü kayıt programını kapattım. Yeniden başlat diyorum. Şu an e, flash disk var üstünde. E, herhangi bir donanımı sökmedim. Şu an F on ikiye basıyorum. Bendeki bu seçenek F on iki ile geliyor. Evet, buradan şu scan disk olan Hiveos'un içinde Hiveos kurulu olan flash disk scan disk. Buna tıklıyorum. Evet, şu an Hiveos açılıyor, görüyorsunuz. Normalde bu ekrana şu an ihtiyacım yok. Kapatabilirim, aşağı alabilirim. Ee, herhangi bir şey gerek duymuyorum. Evet, şu an e, Hiveos'umuz bilgisayarımız açıldı. Herhangi bir donanım sökmedim. Herhangi bir aparat sökmedim. Hard diskler içeride. Sadece arkasına flash disk takılı. Flash disk takılı ve Windows e, Hiveos açılı. Ama e, flash disk biraz yavaş çalışıyor. S S D ya da hard disk'e kurarsanız daha hızlı çalışır, daha çabuk açılır, kapanır ya da işlemleri daha hızlı yapabilirsiniz. Şimdi ben sizi buraya alıyorum. Sayfayı yenile diyorum. Evet, şu an aktif oldu. Görüyorsunuz. Ee, şu an aktif, açıldı. Biz ne yapıyoruz? Önce ayarlarımızı yapalım. Havuz şablonlarına geliyoruz. Ne kazacağız? R V N kazacağız. Raven coin kazacağız. Cüzdanımızı seçiyoruz. Raven. Zaten hani bu Binance'da vardı biliyorsunuz. Bu cüzdanı buraya yapıştırmıştık. Onu da göstereyim ben size. Bakın şu benim Binance cüzdanımdaki R V N adresim. Şu gördüğünüz. Bunu buraya yapıştırın. Bu cüzdan, cüzdan ekle kısmından siz de ekleyebilirsiniz. Daha sonra havuz şablonlarına geliyoruz. R V N kazacağız. Cüzdanımızı zaten eklemiştik. iki Miners'ta kazıyoruz.
Bunları ekledik. Madenci olarak Team Rig Miner'ı seçiyoruz ve havuz şablonu oluştur diyoruz. Şu an oluşturduk. Daha sonra Select Worker'dan tekrar işçimizi görüyoruz. Bu roketten ne kazacağız? Raven, Raven'e tıklıyorum. Team Rig Miner'da kazacağım. Uygula diyorum. Bakalım şimdi aynı hash'ı alıp aynı watt, watt, voltta mı, watt'ta mı çalıştıracağız? Ona bakacağız beraber. Eğer daha düşükse hemen hesaplamamızı yapacağız ve hesaplamamıza daha düşük olursa eğer ne kadar para kazandığını göreceğiz. Windows'ta şu anda yetmiş beş seksen cent bırakıyor elektrik çıktıktan sonra, onu görmüştük. Şimdi konsoldan bakmak istiyorsak burada kendi e, yerel I P adresimiz var. Ona tıklıyoruz. Gelişmişten devam et diyoruz. Stand, her zaman söylüyorum, standart user yazıyoruz login'e. Password'de standart değiştirmediyseniz bir yazıyoruz. bir yazınca gözükmez. Enter yapıyoruz. Buraya da miner yazdığımızda evet, şu an başladı kazıma. Tabi başta düşük olarak başlıyor. Sonra yükselecek kendisi. Burada herhangi bir şey göremezsiniz zaten. İşlem oradan da miner yazarsam eğer orada da dalgalanmayı göreceksiniz. Ama şu an ekran burada açık olduğu için oradan göstermeme gerek yok. Şu an görüyorsunuz on, on iki yetmiş beş, on iki nokta yetmiş beş H ile kazım yapabiliyoruz. Bir daha bir geçsin bakalım. Artacak mı, öyle mi kalacak? Evet. on iki altmış. Şuradan yenile diyelim. Evet, on iki yetmiş beş diyor. Derece çok güzel. elli beş derecede, fan hızı yüzde kırk üçte. Şuradan bir daha bakıyoruz. Herhangi bir kart düşüyor mu düşmüyor mu buradan bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Evet, on iki altmış. Bunu e, koru bin yüz yaptığım zaman biraz daha artacaktır. Ama kapat aç yapmak istemiyorum ben. Bakalım şimdi siz oradan görüyorsunuz. Ben bilmiyorum ne kadar e, watt çektiğini. Çok çok iyi. iki yüz on watt, iki yüz on beş watt çekiyor. Hemen buradan sayfamızı açıp What to Mine sitesinden şuraya kendimiz yazalım.
on ikide iki yüz on watt diyorum ve hesapla dediğimizde gördüğünüz gibi burada bir dolar kazım hızı, e, oldu. Elektrik çıktıktan sonra e, Windows'ta yetmiş sent bırakıyordu. Hiveos'ta kazdığım zaman günde bir dolar bırakıyor. Yani elektrik çıktıktan sonra böyle bir sistem yirmi dört saat çalıştırdığınızda ekran kartına zarar vermeden, çünkü ısılar çok güzel, elli beş derecede şu anda, fan hızı da güzel, gayet güzel. Böyle makineyi günde çalıştırıp bir, bir dolar para kazanabiliyorsunuz. Ayda otuz dolar para yapar. yedi ile çarptığınızda güzel bir meblağ ediyor. Yani en azından cep harçlığınız çıkar ya da makineniz boş duruyordur. Boş durduğunuzda bu şekilde kazanım yapabilirsiniz. Dediğim e, bir de önemli bir nokta da dört gigabayt altı olan kartlarla da kazım yapılacak coinler var. Kripto para ve coin var. Ama bende iki gigabayt ekran kartı olmadığı için ben size onu gösteremiyorum ve onu anlatamıyorum. Eğer bir yerden e, elime iki gigabayt bir ekran kartı geçerse onu da videosunu çekip e, daha eski kartlarla coinlerden nasıl para kazanılır onu da göstermek isterim. Ama ekran kartı e, bulmam gerekiyor. Eğer bulursam o videoda çekerim. Gördüğünüz gibi on iki altmışla herhangi bir ekran kartımızı zorlamadan elli dokuz derecede yüzde elli fanla çalışıyor. Koru yüz on yaptığım zaman on üçe çıkarım. Yani on üçe çıkabilirim. Ondan eminim. Ee, tabii siz bu ayarları siz yapabilirsiniz. Yani Core bin yüz yaparsınız, M E M iki bin yaparsınız. iki bine kart düşüyorsa bin dokuz yüz, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz yetmiş aşağı inebilirsiniz. Ben şu anda e, bu şekilde ayarlarla e, on iki altmış alabiliyorum. Buraya da yazdık zaten sizle. Ben o tabii on üç yazmışım. Pardon. Hemen düzeltiyorum. on iki altmış yapalım. doksan üç sente düştü. Tabii ben dediğim gibi burada on üç alabilirim. Hatta bir deneyelim istiyorsanız. Madenciyi durduruyorum. Daha sonra bin yüz yapıyorum bunu. bin yüz yaptım. Hadi şunu da bin dokuz yüz yetmiş yapalım. Bakalım kaldıracak mı? Agresif, agresif açık. Refimiz otuz. Uygula diyoruz. İsterseniz buradan yeniden madenciyi başlat diyebilirsiniz. Ya da konsoldan buraya miner yazalım. Miner start yazdığımızda miner başlayacaktır. Tekrar bakmak için Yani iki taraftan da başlatabilirsiniz. Bakalım şimdi on iki altmıştan fazla alabilecek miyiz? Az önce iki ile başlamıştı zannedersem. Şu an üç, üç kırkta başladı. Büyük ihtimal on üç buçuğu göreceğiz diye tahmin ediyorum. Tabi siz dediğim gibi belli kızı iki bini destekler, iki bin onu destekler, iki bin elliyi destekler. O zaman daha fazla hash alabilirsiniz. Ama ben şu an video çektiğim için denemedim. Ne kadar destekliyor, ne desteklemiyor. Evet, dediğim gibi bakın on üç kırk, on üç elli hash aldık. Yani buradaki hesabımız yanlış değilmiş. Bunu tekrar on üç yapıyorum. Şeyde bakayım bata. Evet. iki yüz on iki yüz yirmi arası. Evet, tam bir dolar beş sent, bir dolar para bırakıyor bize elektrik çıktıktan sonra. Gayet güzel. Şu an elinizde dört gigabayt ekran kartı varsa ve Ethereum haricinde bir para kazmak istiyorsanız kripto para, bu şekilde kazanım yapabilirsiniz. Zaten Windows'ta Ethereum kazamıyorsunuz. dört gigabaytla Ethereum kazamazsınız bundan sonra artık. Tabi e, Hiveos üzerinden kazım yapabiliyorsunuz. Windows üzerinden bir H bir, iki üç H bir onu arttıramazsınız. Onun için Windows'tan Capo yani Raven Coin kazabilirsiniz. Başka coin'ler Ethereum Classic'te kazabilirsiniz. Başka videoda onu da gösteririm. Ama şu an Ethereum Classic çok fazla kazandırmadığı için onu göstermeme gerek yok. Ether, e, Ethereum'dan sonra en iyi kazandıran coin şu an Raven Coin. Ondan dolayı e, bu videoyu Raven Coin için çektim size. Bir Windows'ta da kazabilirsiniz. Aynı hash alıyor, aynı hash alırsınız. Hiveos'ta da kazarsanız aynı hash alırsınız. Temin Windows'ta fazla çekmesinin sebebinden birisi kayıt programı açıktı. Ondan biraz daha fazla çalışıyordu ve hash ondan dolayı az veriyordu. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Bu videomuzda da dört gigabayt ekran kartımıza Raven Coin kazdık. Başka sormak istediğiniz ya da video çekmek istediğim bir konu varsa yorum kısmına yazarsanız e, not alıyorum. Soru olarak soru cevap şeklinde de cevaplayabilirim ya da o konu hakkında videoda çekebilirim. Tek dediğim gibi e, yorum kısmına sorularınızı yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.